Altı günde halk eyledin bu düzeni doğayı, bütün canlı mahlukatı var eyledin Allah'ım. Bir yörüngeye oturttun yıldız, güneşi, ayı, yedi iklim dört mevsimle pür eyledin Allah'ım. Adem taş koydu, İbrahim inşa etti kıbleyi, Ebrehe'nin fil ordusu yıkacaktı Kabe'yi. Bir ebabil sürüsüydü, kapattı gök kubbeyi, zalimlere ateş saldın, kor eyledin Allah'ım. Nuh'a gemiler yaptırdı, deryalar da yürüttü, Firavun'un döşeğinde Musa'sını büyüttü. Duydun mu ashab-ı kehfi, üç yüz sene uyuttu, sonra bir vakte uyardın, sır eyledin Allah'ım. Davud'a sanat öğrettin, zırhlar yapsın korunsun, rüzgar emrine verdin, Süleyman'la yürüsün, balığın karnında duydun, tövbesini Yunus'un, çıkardın kıyıya attın, hür eyledin Allah'ım. Firavun'la savaştırdın Harun ile Musa'yı, Kızıl Deniz'i ayırdı, yere vurdu asayı, lütfeyledin göğe çektin Meryem oğlu İsa'yı, zalimlerin gözlerini kör eyledin Allah'ım. Mecusi ateşi söndü, alem durdu divana, Kisra'nın surları düştü, her birisi bir yana. Muhammed'in gelişini müjdeledi cihana, Amine'nin ak alnında nur eyledin Allah'ım. Korkma Ebu Bekir dedi ölümün korkusuna, Allah bizimle beraber götürür doğrusuna. Bir güvercin, bir güvercin karşı durdu müşrikler ordusuna, bir örümceğin ağını sur eyledin Allah'ım. Gör Alyakut çile dolu peygamberler hayatı, hangi amelle geçeceksin kıldan ince sıratı, dünyaya bel bağlayana hatırlattın mematı, her nefisi bir mezara yar eyledin Allah'ım.